Şimdi açma kapama tuşu buradan basılı tutarak açar, basılı tutarak kapatırız. Programlar zaten Türkçe yazar, mix care karışık çamaşır demektir. Pamuklular, sentetikler, hassas kıyafetler, yünlüler ve elde yıkanacak kadar hassas çamaşırlar. Havalandırma dediği günlük giyilen kıyafetlerde sigara kokusu, ter kokusu arındırmasını sağlar. Kuru temizleme gibi düşünebilirsiniz. İpekli kıyafetler, kuş tüyü montlarınız için, outdoor yağmurluk tarzında olan su geçirme ürünler içindir. Outdoor ürünler için geçerli. Hijyenik kurutmada bakterileri öldürerek kurutma işlemi yapar. Burada süreyi uzun tutarak e, süreyi uzun tutarak bakterileri öldürmesini sağlıyor. Isıtmayı da uzun tutuyor tabii ki. Nevresim X-Large büyük boy demektir. Bu da pamukların ekosu. Ekodan kastı süreyi uzataraktan elektrikten tasarruf ederek kurutma işlemi yapar ama dolaplı kurutma yapar burada, bilginiz olsun. Noktaya getirdiğimiz anda vermiş olduğunuz programı resetler, tekrardan seçtiğimiz zaman baştan ayarlarsınız. Pamuklu sentetik hem kurutma olarak hem de kırışık açma olarak kullanılabiliyor. Pamuklu seviyesinde burada seviye belirlediğiniz zaman da sadece kurutma işlemi yapar ama örnek veriyorum kırışık açma olarak kullanacaksanız da tekrar pamukluya gelip buhar seviyesine bastığımız zaman da da kırışık açma olarak kullanabiliyorsunuz. Program seçtiğimiz zaman da buradan seviye belirliyorsunuz. Güneş hariç boş ütülü kurutma, nemli çıkartır ki kolay bir şekilde ütü yapabilmeniz içindir. Tekrardan bastığımızda dolaplı kurutmadır. Giyilebilecek şekilde nemli çıkartır. Tekrardan bastığımızda da full kurutmadır. İpten alınmış gibi düşünün, kupkuru çıkartır. üç saat otuz altı dakika süre verir ama bu süre net değildir. Çamaşır ne zaman kurursa kendi otomatikman durdurur cihaz. Kırışık önleme otuz, altmış, doksan, iki saat şeklinde seçebiliyorsunuz. Hem kırıştırmadan kurutma yapmasını sağlar. Ayrıca de işlem bittikten sonra bile kazan dönmeye devam eder. Bu da çamaşırların içerisinde sabit durup da kırışmaması içindir. Yani süre sıfır sıfır olduğunda kazan dönse dahi açıp çamaşırlarınızı boşaltabilirsiniz. Ekstra hassas kazan dönüş şekillerini değiştirerek yıpratmadan kurutma yapmasını sağlar. Sesli uyarıda işlem bittikten sonra sinyal versin ya da vermesin istiyorsanız açıp kapatabiliyorsunuz. Ekstra sessizi seçtiğimiz zaman da, da süreyi biraz daha uzun tutar. Ee, hem kazan biraz daha yavaş çevirerek sessiz kurutma yapması sağlar hem de kompresörü daha kısa sürede devreye sokmasını sağlıyor. Buhar seviyesi dediğim gibi kırışık açma olarak kullanabiliyorsunuz. Hem pamuklu da hem sentetikte buhar seviyesine bastığımız zaman da içerisindeki koymuş olduğunuz çamaşıra göre süresini tekrardan değiştirebiliyorsunuz. Az çamaşır, orta ve full şeklinde doldurduğumuz zaman da kırk dokuz dakikaya kadar süre verebiliyorsunuz. Başlangıç erteleme makine bir saat, iki saat, üç saat sonra başlasın demektir. yirmi dört saate kadar süre verebiliyorsunuz burada. Süre verdikten sonra start'a bastığınızda vermiş olduğumuz süre kadar bekler. O süreden sonra kurutma işlemine başlar. Tekrardan noktaya getirip resetleme işlemi yapabiliyorsunuz. Süreli kurutmadan da isterseniz süreyi kendiniz belirleyebilirsiniz. on dakika, yirmi, otuz, kırk, elli dakika şeklinde iki saate kadar süre verebiliyorsunuz. Burada vermiş olduğunuz süre kadar çalışacaktır. En sonunda start'a basıp çalışma işlemini başlatıyorsunuz.
Bu şekilde. Çalışmaya başladığı zaman da kapağı açabilirsiniz. Çalışırken herhangi bir arıza söz konusu değildir. Durdurmaya geçer. Ürün alıp ürün bıraktıktan sonra kapağı kapatıp start'a bastığınızda kaldığı yerden devam eder. Ama programın ortalarındayken, yani yaklaşık bir yirmi dakika sonrasında kapağı açmanızı önermiyoruz. Çünkü içerisi belirli bir ısıya ulaşır. Siz yeni ürün attığınız zaman da o ürünün nemine odaklanacağı için süreyi uzatır. Bu sefer de ilk attığınız ürünlerde çekme ya da yıpranmayla karşılaşabilirsiniz. Ekstra sessiz tuşuna üç saniye basılı tuttuğumuz zaman da ekranda kare kilit işareti yanar. Çocuk kilidi. Hiçbir tuş çalışmaz. Tekrardan basılı tutarak devreden çıkartmanız gerekir. Aksi halde müdahale edemezsiniz. Şimdi bu kurutma makinesi buharlı bir model olduğu için bu modelde normalinde kendi içinden çıkan suyu otomatikman buhar haznesine doldurur. Ama ilk sıfır kullanımlarda hemen kullanacaksanız da şu hazneyi çıkarttığınız zaman da şu üst tarafta buhar tankı vardır. Burada buhar tankın içerisinde içinden çıkan suyu ya da saf su koyarak da doldurmanız gerekiyor ki buhar özelliğini kullanabilmeniz içindir. Orayı niçin söylüyoruz? Örnek veriyorum, iki ay boyunca buhar özelliğini kullanmadınız diyelim. Oradaki haznedeki su tekrar devir deyim yapmayacağı için su özelliğini kaybetmiş olur. Bu tür durumda o suyu boşaltıp tekrardan doldurmanız gerekiyor. Boşaltma işlemi de şu şekilde yapılıyor. Alt kısmı açtığımız zaman da sol yan tarafta su buhar tankının tahliye hortumu vardır. Buradaki tahliye hortumunda suyu boşaltır, tekrardan üst kısımdan yeniden su doldurabilirsiniz. Temizliğine gelince birinci filtresi her kurutma sonrası bunu açıp temizlemeniz gerekir. Eğer ki temizlemezseniz alt tarafa daha çok tiftik gidecektir. İsterseniz yıkayabilirsiniz ama kuruduktan sonra içine koymanız gerekir. İkinci kısım da alt kısımdır. Burayı da süpürge makinesinin koltuk çekme aparatları olur. Fırçalı uç iki haftada bir onunla çektiriyorsunuz. Çok yoğun kullanıyorsanız da haftada bir çektirmeniz gerekiyor. Kondansör filtredir burası, bilginiz olsun. Onun dışında kurutma sürelerinin kısalması çamaşır makinesini sıktırmanıza bağlı. Siz örnek veriyorum çamaşır makinesi de pamuklu kıyafetler için geçerli. Minimum bin iki yüz devirde sıktırmanız gerekir. bin iki yüzün altında sıktırma işlemi yaptığınız zaman da örnek veriyorum sekiz yüz devirde sıktırırsanız cihaz harareti yapacağı için otomatikman durdurur ya da kurutma işlemini tam yapmaz. bin devir varsa çamaşır makinesinde bin devirde de en az iki kere sıktırma işlemi yapmanız gerekiyor. Kullanım bu şekildedir.